AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un 600 dairesi daha olduğu ortaya çıktı. Seçim öncesi adayların mal varlıklarına dair tartışmalar büyüyor. Geçtiğimiz günlerde "Mal benim değil, Allah'ın, biz emanetçiyiz" sözleriyle gündem olan Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un mal varlığı her geçen gün artıyor. Altınok açıkladığı beyanda 22 arsa, 23 tarla, 9 ev, 2 kargir ev, 2 kargir bina ve 1 bostandan bahsetmişti. Gazeteci Murat Ağırel ise Turgut Altınok'un Antalya'da 600 dairesinin daha olduğunu söyledi. Altınok, "600 daireniz var mı?" sorusunu "Babamdan kalma" sözleriyle cevapladı. İstanbul Büyükşehir adayı Murat Kurum da yaklaşık 33 milyon lirayı bulan mal varlığını yazılı olarak paylaştı. Kurum'un bankadaki dolar ve euro hesapları dikkat çekti. Sosyal medyada "Millete döviz bozdurun derken kendileri satmamış" yorumları ağırlık kazandı.